Evet gençler, selamünaleyküm. Maalesef cumartesi pazardan beri Y K S sınavı ile ilgili birçok sosyal medyada öğretmenler, öğrenciler yorumlar yapılıyor. Tabii kimisi çok zor, olimpiyat soruları, kimisi hocam normaldi, kimisi hocam beklenildiği gibi yorumlar. Bence biraz bir tık zordu ama yine beklenilen sorular da vardı. Ama Y K S'ye hazırlanan kardeşlerimin genel yanlışından bahsetmek istiyorum. Sınav on ikinci sınıfta sadece ders çalışılarak kazanılacak bir sınav değil kardeşlerim. O yüzden Y K S'ye girecek adaylara, genç kardeşlerime nacizane tavsiyem dokuzuncu, onuncu ve on birinci sınıfta yeni nesil sorular çözerek sınava hazırlanılan gidilen yolda on ikiye yükü biraz azaltarak gitmek. Yani dokuz, on, on birde okul derslerinin yanı sıra arkadaşlar yeni nesil sorular çözmek zorundasınız. Başarı ve güzel hayaller böyle oluyor. Aynı hata L G S'de de yapılıyor. sekizinci sınıfa kadar yatıyoruz, yuvarlanıyoruz. Normal okuldaki ödevler yapılıyor sadece, ekstra hiçbir çalışma yok. Nereye istiyorsun diyorum. Şurası fen, burası Anadolu, Ana Galatasaray Lisesi, vırrık cırık. Abi olmuyor, olmuyor. Neden? L G S'ye girecek kardeşlerime nacizane tavsiyem, onların da beşinci, altıncı ve yedinci sınıfta yeni nesil sorular çözmeye başlamaları lazım ki sekizinci sınıfta bir şeyler otursun ve başarı gelsin. Sınava girmiş kardeşlerime, L G S ve Y K S'ye girmiş kardeşlerime iyi tatiller diliyorum. Sınava girecek arkadaşlara, ilerleyen yıllarda bu sınavlara muhatap olan arkadaşlarıma da beni dinlemelerini tavsiye ediyorum. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim.